Arkadaşlar TRGM Berat'a hoş geldiniz. Bugün yine bir Clash of Clans bölümüyle videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün köyümü tanıtmayacağım arkadaşlar. Yeni düzen böyle eyvallah. Saldırı yapacağım arkadaşlar hemen. Leo saldırı yapacağım. Sonra görüşürüz. Görüşürüz. Pek görüşürüz olmamış ama görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Şu ejder bir olsun arkadaşlar. Direkt Pekka'yı basacağım. Okey. Saldır. <clears throat> Hemen böyle bir güzel bir şey bulacağım ve saldıracağım arkadaşlar. Bakayım. Bu kötü. Ezik bir şey arıyorum arkadaşlar. Bu ezik ama kupası düşük. Bu da biraz iyi. Bunun X şeyi var. Evet, şimdi bu da kötüydü. Evet. Şimdi elime ne olmuş ya benim? Şöyle biraz büyütelim de küçültelim. Bir saldırı yapacağım arkadaşlar. Çünkü birliğin olması uzun sürüyor. Ama bir gün birlik için bu ganimet düşük. 2000 iksir nedir ya? O kadar mı fakirsiniz? 250 bin dışarıda. Eksi 30 yemeği göze alamam. 7 kupa. 10-15 civarı verene de alacağım arkadaşlar. Ama belediyesi 8 olması şartıyla. Hemencecik şöyle. Bu iyi biraz. Beni zorlamasını istemiyorum. Çok kolay almam lazım. Ganimet sorun değil.
Evet, hemen saldırı yapacağım çünkü videoyu pek uzatmak istemiyorum. 3 kupa da çok az. 3 kupa. Bir kere 7. seviye belediye binasında 30 kupa verene denk gelmiştim. Hemen saldırmıştım. Bir de 2 gündür benden 300 bin ganimet alıyorlar arkadaşlar. Bazıları sağ olsun sadece belediye binasını alıyor, saldırmıyor. Ama 300 bin ganimet de az değil, 10 kupa. Saldırsam mı? Hadi saldıralım. 100 bin iksir de iyidir. Arkadaşlar yeni bir taktik öğrendim Türkçe Clash of Clans'tan. Şuradan saldıralım. Şöyle devleri diziyoruz. Ardından büyücüleri. Bir tanesini saymışız. İki tane duvar yıkıcı arkadaşlar. Ardından balık avuklarımız varsa, yoksa yine böyle büyücü. Şu etraf temizlemeleri için. Klan kalesindekileri bırakalım. Barbar kralı bırakalım. Evet, oraya biraz şöyle barbar lan. Neyse. Bir de bunları da artık şöyle salalım, bırakalım. Senin için duvarları patlatırım Barbar Kral. Evet arkadaşlar, duvar imhacısı ödülünü de kazandım. Üçleyemeyeceğim gibi. Ama olsun. Sonuçta ben istediğim kadarını aldım arkadaşlar. Üçleyebilirim belki. Bakalım. Evet arkadaşlar, üçledim. Bu kadar birlikte zaten üçleyemeseydim kötü olurdu. Evet ve ne kaldı? Ganimeti dışarıya koyan ikinci Türk. Birincisi bizim klanda bir tane vardı. Ama o artık koymuyor. Çünkü hatasını anladı. 99 ve 100 arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir Clash of Clans'ın bölümünün de sonuna gelelim arkadaşlar. Bakayım ne yazmış. Aa, birlik yok.
Evet arkadaşlar, bir Clash of Clans'ın sonuna gelelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka Clash of Clans bölümlerinde görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.